Koronavirüs kısıtlamalarının kaldırılmasının ardından tüm Türkiye'de olduğu gibi Malatya'da da halkın yoğun olarak kullandığı cadde ve meydanlarda bayram öncesi iğne atsan yere düşmüyor. Özellikle de vatandaşlarda oluşan rehavet, maske ve sosyal mesafe kuralının ihlal edilmesine sebep oluyor. Malatya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli, Kurban Bayramı öncesi alışveriş yoğunluğuyla birlikte son dönemlerde artan insan yoğunluğuna da dikkat çekti. Tedbirlerin elden bırakılmamasını istedi.
yedi bin lira kadar çıktı. İlimizde de yüz bin nüfusa düşen haftalık vaka sayısı bildiğiniz gibi geçen cuma itibariyle otuz iki iken bugünkü vaka sayısında tahmin olarak eklediğimizde bu rakamın biraz yükseldiğini, otuz beş kırk arası bir rakam olacağını düşünüyoruz bugünkü rakamında. Biz hem bayram alışverişi hem kurban kesimi sırasında hem de bayram ziyaretlerinde insanlarımızın tedbirleri elden bırakmamasını, özellikle maske konusunu ve mesafenin de biraz daha uzun iki metre gibi bir mesafede olmasını, kapalı ortamlarda çok bulunmamasını buradan sizlerin aracılığıyla hatırlatmak, tedbiri elden bırakmamalarını tavsiye etmek istiyoruz.
Malatyalı vatandaşlara uyarılarda da bulunan Bentli, vakaların bayramla birlikte biraz daha artacağını düşündüklerini vurguladı. Bazı ilçelerde durumun oldukça iç açıcı olduğunu da vurgulayarak vaka sayıları yüksek olan ilçeleri açıkladı.
Bazı ilçelerimizde Arguvan, ondan sonra Kuluncak ve Hekimhan'da yüzde yetmişleri geçtik. Hatta yetmiş beşlere yaklaşıyoruz, yani mavi renge dönüşeceğiz. Ama bizim şu anda e, maalesef e, oranları düşük olan, aşılanma oranları düşük olan Yazıhan gibi, işte Darende gibi, yine Battalgazi'nin bir kesimi e, hala yüzde elli beşlerin altındayız. E, Pötürge'de mesela yüzde elli beşi geçtiğimiz halde e, ama işte Battalgazi'nin bir kesiminde e, hala yüzde elli beşlerin altındayız.
Bayram tatili boyunca bazı aile sağlığı merkezlerinin kapalı olacağını söyleyen Bentli, bayramda açık olacak nöbetçi merkezleri de Malatyalılarla paylaştı.
Ama buradan e, özellikle Battalgazi ve Yeşilyurt gibi iki büyük ilçemizde hastanelerde yoğunluk yaşanmaması için biz e, Battalgazi bölgesinde Fırat, Mücelli ve Sıtmapınarı A S M'lerimizi açık tutacağız. Buralara ilçe müdürlüğünden ekipler göndererek aşılamaya devam edeceğiz. Yine Yeşilyurt bölgesinde de Adafı İkinoğlu, e, Fahri Kayan e, ve e, bir A S M'mizi daha planladık. Üç tane A S M'mizde de yine e, aşılama hizmetlerine devam edeceğiz. Adafı İkinoğlu, Fahri Kayan e, ve Çarmuzu A S M'de bayramın ilk günü hariç e, aşılama hizmetimiz devam edecek.
Bentli aşı konusunda da uyarılarda bulundu. Vatandaşlara seslendi, aşılarını mutlaka olmaları gerektiğinin altını çizdi.
altmış bin, hatta altmış binde geçmek üzere yüz seksen binin üzerinde de iki dozunu yaptıran vatandaşımız var. Biz çok ciddi bir yan etki, yan etki görmedik. Gönül rahatlığıyla vatandaşlarımızın yapmasını istiyoruz, yaptırmasını istiyoruz ve aşı konusunda sıkıntı olmadığını buradan ifade etmek istiyorum. İlimizde şu anda hem Sinovac hem BioNTech aşısının yeterli olduğunu tüm Türkiye'de olduğu gibi bunu burada ifade etmek istiyorum.